O yüzden bu akşam Tozlu Kaya, Fox'ta.
Tozlu Kaya mı? Tozlu Kaya mı? Tozlu Yaka 8'de.
Fox'tayız.
Hadi söyle, söyle.
Böyle giriyoruz hayatınıza böyle Ne yapabilirsiniz ki?
Bir dakika. Tozlu Yaka.
Tozlu Yaka
Bu akşam saat 8'de Fox'ta. Nasıl kapanıyor?
Dur dur. Bakayım.
Şuradan basacaksın çarpıya.
Çarpıya. Bas ve kapansın.
Şimdi sonlandır.
Bas onu da. Görüşürüz.